Hamilelik belirtileri nelerdir? Ee, öncelikle hamilelikte adet gecikmesi e, görülür. Ee, bunun dışında e, mide ile ilgili pek çok değişiklikler olabilir. Ee, sabah bulantısı adı verilen bulantılar hamilelerde sıklıkla görülür. Ee, bu e, sabahları olabileceği gibi gün içerisinde de görülebilir bulantılar. Ee, ve bazı hamilelerde e, kusmalar e, eşlik edebilir bulantıya. Ayrıca aşermesi denilen bazı gıdalardan çok tiksinmek, buna karşın bazı gıdaları da çok fazla canının çekmesi sıklıkla görülen bir durumdur. Erken haftalardan itibaren göğüslerde hassasiyet, şişlik, ağrılar başlayabilir. Ve göğüs ucunda bazı değişiklikler oluşmaya başlar. Göğüs ucunun rengi koyulaşır, siyahlaşır ve göğüslerde bulunan damarlar daha belirgin hale gelebilir. Bunun dışında çok yorgunluk hissedebilir hamileler. Özellikle hamileliğin ilk günlerinden itibaren efor kapasiteleri azalabilir. Sürekli bir uyku hali olabilir. Genellikle bu değişikliklere progesteron dediğimiz hamilelik hormonu yol açar. Gün içerisinde bile çok uykulu olabilirler. Ve daha önceden yaptıkları aktiviteleri yapacak enerjileri olmayabilir. Tabii ki bunlara sebep kansızlık ya da başka sebepler de olabilir ama hamilelerin büyük bir kısmı fizyolojik olarak da böyle yorgunluk hissedebilirler. Sık idrara çıkmak bir diğer hamilelik belirtisidir. Hamilelerde kan hacmi arttığı için ve böbrekler daha fazla çalıştığı için sık idrara çıkmak normaldir. Aynı zamanda rahim büyüdükçe mesaneye baskı yaparak da sık idrara çıkmaya yol açabilir. E, vajinal akıntılarda bir artış olabilir ve erken haftalarda e, özellikle e, hormonal değişiklikler sebebiyle e, lekelenmeler, e, ufak kanamalar, yerleşme kanaması dediğimiz kanamalar da görülebilir. E, hamilelerin büyük bir kısmında e, bel ağrısı ve e, kasık ağrıları görülebilir. E, kramplar şeklinde kasık ağrıları olabilir. Yine diğer kaslarda, bacaklarda, kollarda kramplar e, görülebilir. E, sinir sıkışmalarına bağlı olarak ellerde özellikle kollarda uyuşmalar e, sık görülür. E, bunun dışında e, hamilelikte e, özellikle bel ağrısı e, ve kramplar e, ve bacaklarda görülen e, ödem, e, dolaşım bozukluğu gibi e, sorunlar için e, aslında e, ne kadar çok egzersiz yapılırsa, e, hamilelik dönemi ne kadar aktif geçerse bunların e, o kadar az e, olabileceğini e, söyleriz, söyleyebiliriz.
Hamilelerde progesteron hormonu yine, e, duygusal olarak moodda da değişikliklere yol açabilir. E, iniş çıkışlı bir duygusal durum olabilir. Çok, e, kolay, e, e, duygusallığa kapılabilir, hassas olabilirler, ağlayabilirler, endişeli olabilirler. E, bu ve benzeri belirtiler kişiden kişiye, e, değişebilir. E, tabii ki eğer hamilelik tanısından bahsediyorsak, e, bu belirtiler hamilelik tanısı koymak için yeterli değil. E, eğer adet gecikmeniz varsa, hamile olduğunuzdan şüphe ediyorsanız, e, mutlaka bir, e, gebelik testi yapılmalı ve, e, bir jinekolojik değerlendirme yapılması, e, önerilir. E, gebelik testinin pozitif olması da hamile olduğunuz anlamına gelmeyebilir. E, daha doğrusu, e, hamilelik, e, kanda tespit edilmiştir hormon, ancak, e, bu normal bir gebelik mi, e, dış gebelik mi, rahim içine mi yerleşti, sağlıklı mı, bebeğin kalp atımı var mı, bunların anlaşılması için, e, bir, e, jinekologla görüşmek, e, mümkün olduğunca gebeliğin erken döneminde, e, görüşmek, e, ve, e, bir, e, ultrasonografi ile gebeliği, e, tespit etmek, e, gebeliğin, e, tanısı için en güvenilir, e, yoldur.